Unutulmaz yaşantılar. Soruyorum şimdi kendime, yanıyorum kendi halime. Ne var elimde kalan bu dünya zaten yalan. Soruyorum şimdi kendime, yanıyorum kendi derdime. Ne var elimde kalan bu dünya zaten yalan. Ölmek varsa, ölmek varsa kaderde dert ekleme derdine. Kaderin kader olsun, benliğin aşkla dolsun. Siz çıkmıyorsunuz, merak etmeyin. <laughs> Kapkaranlık.
Kaderde derdine, kaderin
Dert ekleme derdine, kaderin kader olsun, benliğin aşkla dolsun.
Yol ekmek yapmak. Yanıldım Allah'ım, yanıldım.
Yanıldım Allah'ım, yanıldım.
Böyle ben etrafımda tam tur, tam tur, tam tur, tam tur.
Böyle kalacak. Tam dur, tam dur. Dönsün oğlum. Dönüyorum, sen yat yat. Heh, heh, oldu.
Gidemem artık.
Unuttu yaşantılar. Allah'ım! Yanıyorum kendi halime, ne var elimde kalan bu dünya zaten yalan. Yanıyorum şimdi kendime, yanıyorum kendi derdime. Ne var elimde kalan bu dünya. Allah'ım!
Ay mı?
O bir yaratan ya Rabbim. Ayı da yarattın.
İnsanı nasıl yarattın ya Rabbi?
Sorma çarpar.
Allah Teala'nın verdiği.
Kaderin
Kader olsun, benliğin aşka dolsun.
benliğin aşka dolsun. Yanıyorum kendi derdime.
İzleyelim baka baka. Ha, devam ediyor mu da?
Ne var elimde kalan bu dünya zaten yalan. Soruyorum şimdi kendime, yanıyorum kendi halime. Ne var elimde kalan zaten yalan.
Evet beyler.
Son iki, üç.
Zaten yalan. Urfa sana küsmüş.
O şarkıyı birazdan birazdan abi.
La haberin olsun.
Kimden okuyayım?
Hadi dön evine.
Ah, yanıldım Allah'ım, yanıldım.
Bence dön evine. Çalış hemen ödevine. O insanlı soy.
Beyler, arabaya girsek nasıl olur?
Olmaz. Koş. Koş lan. Koş. Koş. Koş lan. Koş lan.
Güzel bir şarkı çıksın. Kendimi keserim.
Allah yetmedi.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Çal. Çal koçum. Bunlar değildi. Bu yüzden böyle mi yapmıştım?
Dersin tepesine çıkmıştım.
Zamansız geri.
Aynen hocam.
Çatır çutur tamponun üstüne çıkma hayvan.
Ben oldu kuzumla.
Koca bir kadındım. Oysa ben seni tüm yalanlardan daha çok seviyordum.
Oysa ben senin
Zor, zor kadere emanet ettim seni. Fatih ne düşünüyorsun bu dünya için?
gördüğümüm.
Bu dünyanın Allah kahretmesin.
Bu dünya için Şarapçı Orhan abimizin güzel bir sözü var.
Ee,
Ablanı sikeyim dünya, ablanı.
şimdi Fatih, ben sana sordum. Şarapçı Orhan zaten söylemiş söyleyeceği.
Yunanistan'ı dünya siksin bu arada.
Ben de bu dünyanın büyük ablasını sikeyim.
He, he. Küçük ablası olacak.
Küçük ablasını da Emrah
Orhan siksin.
Ben sikeyim onu da.
siksin.
Onu da ben sikeyim.
Emrah siksin. E- Emrah, Emrah amına koyayım.
Ortanca ablasını da sen sik.
Üşüyor.
Çınar sarıl. Oo. Bütün maturelere ben koyayım.
Sarıl mı? Siktir git lan.
Bagaj çok sıcak amına koyayım.
Maturelere. <laughs>
Aa çok sıcak diyor bagaj çok soğuk.
Geri dönüp baktığında bilmem anlar mısın o senin her anını, benim ömrüm olduğunu, ne çok sevildiğini, artık çok geç olduğunu.
Üşümüyoruz ya.
Zor, zor kadere emanet. Evet.
İşte bu yolculuklarımızda bize e, eşlik eden arabamız Kangoo bir beş.
Eşlik eden, eşlik eden Kangoo bir beş değil bir dört.
Kaç modeldi?
Pardon bir beşti.
Bu arada bu videoyu İlker abi görmezse çok iyi olur.
Affedersiniz bir beş. Karıştırma İlker'i. Ee, şimdi Kangoo'muzun ışıkları mor. Birader çok güzel gözüküyor. Gel buradan bak.
Allah Allah mı?
Manyak gözüküyor. Yani bu görüntüyü görmeni isterim.
Oo bir dakika dur.
Sen orada gözükmüyor yalnız birader.
Oha Fatih ne yaptı?
Şimdi
Oh.
işte Kangoo'muz budur. Ee, A F sekiz yüz yetmiş sekiz plaka Fatih'in şeyi gözüktü orada. Neyse artık anlamayacağız. Artık Fatih de gözükmeye başladı. Ben de gözükeyim böyle. Ben Çınar, bunun co-pilot, co-pilotu şu arkadaş. Ben de driver yani sürücü oluyorum.
Böyle aşağıdan harbiden ses geliyor ya.
Bu bir boka yaramıyor. Bu öylesine işte bir hep beraber bir alayım şöyle.
Hep beraber şöyle bir alıyoruz.
Biz bak ben aşığım. Bu bunun ne olduğu belli değil. Bu garibim ne yapsın öyle sürünüyor oradan oraya.
Ne Allah vermiş belasını.
Allah yani bilmiyorum artık ne yapmış.
Crystal'ı seviyorum. Ben Chris, Milady Crystal'ı seviyorum.
Ben de Alişi'yi seviyorum.
Çevre ve Orman Müdürlüğü'nü de sikelim.
Arkadaşlar Alicia'yı seviyorum. Amerika'ya da geleceğiz. Her yere gideceğiz.
Anladım. Ben kaçıyoruz mu?
Amerika'nın amına.
Şimdi bugün bugün yaptığımız bu atraksiyon bugün de burada sona eriyor.
Geliyor ve
Nev'le beraber
Kapıları kapatıp gidiyoruz.
Bugün bu akşamki yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısaları yak. Sen rahat ol. Kısaları yak diyorum. Neleri yakıyorsun ya? Heh, süper oldu şimdi. Dediğim gibi Fatih arkadaşım.
Söyle hocam.
Bugünkü bu atraksiyon da burada sona eriyor. Son olarak bu arkadaşlara, izleyecek arkadaşlara, şanslı arkadaşlar bunlar biliyorsun yani.
Evet.
Bunlar herkes yaşayamıyor.
Ama yaşayamıyor. Doğru söylüyorsun.
Onun için bu arkadaşlara söyleyecek nelerimiz var.
Ah!
Şimdi sen o arabayı çalıştırdın, ne, ne olduğunu zannediyorsun?
Şuradan çıkacağım kızsa.
Hayır.
Ah!
Vallahi çıkacağım.
Şimdi Fatih kardeşim.
Ben biraz ineyim ben.
Ha? Yok o da yok.
Ne?
Şey.
Doğru söylüyor.
Evet. Kaçmasın.
Olayı bıraktık.
Ne? Kolayı bırak ya. Başka bir şey bırakmadınız değil mi?
Yok donum üstünde.
Biri gelmesin çabuk ol. İki de al devam edeceğim ben. Buraya konuşma. Dolaşmasın şuraya. Öyle anlaya dolaşmasın.
Bu gece bu kadar yeter. Hadi eyvallah. Hayırlı akşamlar herkese.
Hocam o kadar o kadar bitmesin bile yani. Hadi şimdi atraksiyon yaptık yani bunu bitirmeyelim. Bitirdin mi?
Yollar mı, dağlar mı?
Yolları bırak şimdi sen. Bu atraksiyonu böyle bitirmeyelim birader.
Şimdi
Bak. Bu atraksiyonu böyle bitirelim bak.
nasıl ne yapalım? Nasıl bitirelim? Bir şekilde bitireceğiz ama nasıl bitirelim? Hadi bakalım.
O dayılar oraya gelmiş.
Kimler var? Aynı araba mı yine?
Bir kez de burada sıkıyorlar kızı. Yer değişti. Tövbe estağfurullah. Bunu kayda almadın değil mi hocam?
Hepsini kayıt alıyor. Birader susun şimdi.
Allah be.
Tamam.
Ne bu?
Ay.
Arkadaşım herkes dinlesin.
Veriniz niyetine dayanayım aşağı.
Şimdi. Daha şimdi değil.
Daha şimdi değil hocam.
Bu biraz ağır takılıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle devam etsin birader.